Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Fındıklı un helvası tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle helvamızın şerbetini hazırlayalım. Tencerenin içerisine 1,5 su bardağı şekeri alalım. Üzerine 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı su ekleyerek ocağa alalım. Karıştırarak sadece şeker eriyene kadar ocakta tutalım. Kaynatmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi şeker eridi, ocaktan alalım. Daha sonra tavanın içerisine 100 gram tereyağı veya margarini alalım. Ben margarin kullandım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekleyip yağı eritelim. Daha sonra üzerine 2 su bardağı un ekleyelim. Ve orta ateşte sürekli karıştırarak kavuralım. Rengi sararmaya başladığında üzerine 1 çay bardağı çekilmiş fındık ekleyelim. Sizler fındık yerine ceviz, fıstık veya badem de kullanabilirsiniz. Veya sade olarak da yapabilirsiniz. Sürekli karıştırarak kavurmaya devam edelim. Unun rengi istediğimiz kıvama, renge gelene kadar kavurmaya devam edelim. Benim için kavrulması yeterli. Sütlü kahve rengine gelene kadar kavurdum. Bu aşamada ocağın altını kısalım ve önceden hazırladığımız şerbeti üzerine dökelim. Hızlı hareketlerle sürekli karıştıralım ki topaklanma olmasın. Şerbetini tamamen çekene kadar karıştırmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi şerbetini çekti. Ocaktan alalım. Hemen sıcakken ben şeklini vermek istiyorum. Ben dondurma kaşığı kullanarak şekillendirmek istedim. Sizler isterseniz kaşıkla da şekil verebilirsiniz veya kalıp da kullanabilirsiniz. Ve helvamız servis için hazır. Videoda da gördüğünüz gibi kıvamıyla, lezzetiyle harika bir helva oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.